Liste üzerinde herkesin anlaşması gerekiyor. Mesela örneğin söylüyorum. Bir, Türkiye'nin e, Halep'ten veya Hama'dan daha güneye inmemesi. İki, e, Yemen'de e, Husilerin elinde balistik füzenin kalmaması. Üç, e, İran'ın nükleer programıyla ilgili şunun yapılması, bunun yapılması. Dört, e, Irak'ın İran'la e, İran'dan elektrik almaması, e, İran milislerini, e, İran destekli milisleri desteklememesi falan filan gibi veya beş, Suriye'de bir Kürt otonomisinin olması tarzı yeni bir anlaşma metninin teorisi üzerinde anlaşılması gerekiyor. Bu henüz olmuş değil. Olacak mı? Olacak. Yani e, önümüzdeki on yıl içerisinde e, yedi Ekim travması atlatılırken yeni bir paradigma üzerinde anlaşılacak ve bu paradigma Orta Doğu'da e, hem İsrail'in güvenliğinin teorisi, teorisi olacak hem de e, A B D'nin Orta Doğu'daki en azından önümüzdeki on yıllık süreçteki siyasetinin temellerini oluşturacak. Ama bu henüz oluşmuş değil çünkü bunun e, zamana ihtiyacı var. E, tabiri caizse kartların yeniden dağıttırılmasına ihtiyacı var. Bu kartları dağıttıran İsrail. E, o yüzden şimdi yapılacak her türlü çaba veya girişilecek her türlü politika çok ama çok prematüre olabilir. Türkiye gibi devletler özellikle ideolojik saiklerle çok büyük hatalar yaparak kendi e, yani bölgedeki kendi e, etki ve e, kapasitelerini e, ipotek altına aldırtabilirler. En e, basit haliyle söyleyeyim. E, o yüzden sorun soruna cevaben söyleyeyim. Paradigmanın değişmesi için teorinin değişmesi gerekiyor. Bu teorinin değişeceğiyle ilgili e, çok bariz işaretler var ama henüz değişmiş değil.
Henüz değişmiş değil.